Bugün Keşan Yayla Sahili arıtma tesisine geldik. Biyolojik arıtma deniyor. Geldik, kapı duvar gördüğünüz gibi.
C H P Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, Keşan Yayla Sahili Atık Su Arıtma Tesisinde incelemelerde bulundu. C H P'li Yazgan, tesisin çalışmadığı yönünde şikayetler aldıklarını belirterek, “Açıkçası bu bir trajedi, bu bir doğa katliamıdır. Bunun olmaması için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bu hafta meclisimize vereceğimiz soru önergesinde de cevapları bekliyoruz. Bütün ilgilileri göreve davet ediyorum” dedi.
Burada vatandaşlarımızla, bu bölgenin sakinleriyle yapmış olduğumuz konuşmalarda buranın hiç çalışmadığı, sadece belli zamanlarda gelen atıkların şurada görmüş olduğunuz borular vasıtasıyla kaçak yollarla buraya döküldüğü, hiçbir zaman güvenliğinin dahi olmadığı, hatta biz zaten bunu gözümüzle şu anda görüyoruz, bize iletildi. Biz de geldik yerinde kontrol edelim dedik ama kapı duvar, kontrol edemiyoruz. Açıkçası bu bir trajedi, bu bir doğa katliamıdır. Bunun olmaması için elimizden ne gerekiyorsa yapacağız. Bu hafta meclisimize vereceğimiz soru önergesinde de cevapları bekliyor olacağız. Bütün ilgilileri göreve davet ediyorum.